Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kuzenim var. Ayrıcalıkla kanala abone olun ve like atmayı unutmayın. Tabii ki de bildirimleri de açın. Arkadaşlar, şimdi 5-10 dakika önce şey yaptık. Sprout çıktı. Büyük kutu açtık. Efe Bey Amber çıksa çıldırırım dedi. Öyle yapma.
Tamam.
Efe Bey Amber çıkar dedi. Sprout çıktı işte. Sonra iki el oynadım. İki elde kazandım. Efe Bey bir el oynadı. Allah'tan Sprout yeni çıktı. Sıfır kupa eksi aldım. 10.000 kupayım. Yoksa şey olabilirdi.
Baya bir eksi yerdin.
Bayağı bir eksi yedim.
10 falan filan yerdin.
10 eksi falan yok ya. 5, 6, 7 eksi yiyorum ben herhalde.
Şey.
Şey.
Şey 4000 3000 kupalara geldiğinde şey yersin. Ona kadar çıkar. 10 20'ye kadar eksi çıkar.
Dur, dur. Arkadaşlar, bugün Güneş ablamız buradaysa
Evet, buradayız.
Yükleyeceğiz.
Ve Brawl Stars'ta sizi göstereceğiz.
Geli. Geliyor.
Artık ben de gösterebilir miyim kendimi?
Gösterirsin, gösterirsin. Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar.
Dur dur, ağzını gösterdim. Kapatıyorum.